Oh. Bugün evde bir günümüz nasıl geçiyor? Karantina günlerini <laughs> nasıl atlatıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ne ediyoruz?
Uzun zamandır pazara falan da çıkmadığımız için evde ne domates, ne salatalık, ne yeşillik hiçbir şey kalmadı. Biraz zeytin, peynir, işte reçel, biraz cevizimiz var şükür.
Vallahi ya.
Yumurta zaten varsa sorun yok yani. Sadece yumurta ve ekmekle bile kahvaltı yapabiliyoruz.
Yumurtayı iyi stokladık canım.
Yumurtayı bayağı fazla almıştık. Böyle 20-30 tane falan değil mi?
Temel besin gıdamız.
E tabii canım yani yumurtasız kahvaltı yapamıyoruz. Bak burada ne var?
Evet, sabah rutinimiz başlıyor.
Hazırlama geç.
Tam bir lazer manyağı oğlum.
Biraz dinlensin. <laughs> Nefes nefese kalıyorsun.
Aferin benim canavar oğluma. Büyüyünce kaplan olacak benim oğlum. Değil mi oğlum?
Yavaş.
Her şey karım 100 gram çağla yesin diye.
Ne 100 gramı be? 1 kilo çağla çıkar bu ağaçtan.
1 kilo mu ne? Kim çıkacak ağacın tepesine kadar? Burada o kadar yok ki.
Dün zaten yarım kilosunu ben topladım. Tekir de geldi.
Gelir tabii. Yemek yiyeceğiz ya.
Oğlum.
Hissetmiştir hemen.
Çağla yiyecek mi oğlum? Oo çok güzel.
Vallahi burada yarım kilo var. Şuna bak. Bayağı büyümüş. Neredeyse açılacaklar.
Kartlaşmadan yiyelim ya.
Bunlar kartlaşmış olabilir ha.
Yok yok bence taze gözüküyor. Kartlaştıysa içini yeriz canım, ne olacak? Sen de gaza geldin ha, dur.
Tabii. Bebeğim ben buradan 2 kiloyu almadan bırakmam. Kaç gündür bana çağla topla, çağla topla diyorsun. Al.
Vallahi orada bir sürü var.
Şu kafamın üstündekini bir çeksem 1 kilo. Oh, bayağı oldu ha.
Oğlumun futbol zamanı geldi. Futbolcu olacak oğlum benim. Aferin oğluma benim. Böyle. <laughs> Aferin benim oğluma. Yerde sürtünmeyi çok seviyor böyle. Şimdi kahve zamanı.
Niye evimizde böyle bir makine var peki, onu anlatmak ister misin?
Kafe açtıydım. Böyle baktım 2 ay bana göre değil. Ondan sonra bıraktım kafeyi falan. İşte boşalttım, başkasına devrettim falan. Ama bu makineyi çok seviyordum ben. Ondan bunu dedim yanıma alayım. Bunu getirdim böyle eve. İşte böyle takılıyor benimle. Mis gibi kahve yapıyoruz her gün biz de. Her gün böyle kahve içiyoruz yani. Şeyli bu, çekirdekli makine. Yukarıdan böyle kendi çekiyor. Mis gibi taptaze kahve içiyoruz. Yani hiç kafeye gitmemize gerek kalmıyor yani.
Eskiden kahvaltıda içiyorduk kahveyi. Sonra ikna ettim Özkan'ı. Artık kahvaltıda çay içiyoruz. Öğlene doğru da kahve içiyoruz. Böylece hani biraz daha nasıl diyeyim, sabahları direkt kahve içip mideyi iyice böyle şey yapmıyoruz, dağıtmıyoruz. Öğlenleri böyle kahve içiyoruz. Hangisi benim olsun?
En son benim şu benim. Oğlumu kendi ellerimle besleme. Halının üstüne koyma. Vallahi bozuşuruz bak. Aferin oğluma benim. Ye lan ye. Adamın ağzına layık yapıyoruz yani.
Aferin benim oğluma. Aferin lan. Benden çok tavuk yiyor bu. Oğlum günde 50 gramdan fazla yeme lan. Şişko mu olacaksın? Yavaş yavaş parmağımı da yiyeceksin. Space'e basınca video başladı.
Sen bunların neresini kestin?
Nasıl neresini kestin?
Çizik gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor? Ortasından yardım işte ya bak.
Ben böyle şu tam böyle şu tepelerinden böyle ortasından yarıyorum. Sokak satıcıları gibi. Sen öyle ortasına <laughs> çizik atmışsın.
At at at. Oh at. At bebeğim, doldur. Boşlukları doldur. Oh. Bu da bizim Tekir oğlumuz. Bu böyle dışarıdaydı. Bahçemize geldi. Bunun kardeşleri de vardı. Bu kaldı. Kardeşleri böyle dağıldı. Biz buna böyle baktık. Bayağıdır bizle böyle yatağı da güzel güzel oğlumun. Böyle bütün gün yatıyor oğlum.
Gündüzleri dışarıda, akşamları evde.
Tam soba kedisi oldu ya valla.
Evet, ben de
Bak bak nasıl açılmış bak. Bir de kocam çizmedi diyorum bak, gördün mü?
yanıyor. Kısmadı mı ben bunu ya? Şuna bak, ağzı kapandı ama. Ama nasıl pişti bak bir anda, gördün mü? Kökleyince <laughs> sobayı.
Bayağı da koktu canım.
Oh! Kestane kebap. Yemesi sevap demişler. Bak.
Lan!
Allah! Allah bana soyduruyorsun ya. Bu sıcak kestaneleri.
Ya işte akıllı koca olacaksın.
Şunlardan başlayayım bunlar. Kolay soy.
Çatır çutur çatır çutur. Anam. Yeşim hakikaten ya baksana. Hii. Dur.
Bak şu çok güzel pişmiş.
Onu artık kocana verirsin.
Hayır, onu ben yiyeceğim. <laughs> Şöyle.